Ahmet Yılmaz Biyografisi. Doğum yılı 1967, Konya, Türkiye. Meslekler: ekonomist, sanatçı, yazar, siyasetçi. Eğitim ve erken yaşam. Memur bir baba ile ev hanımı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. İlkokulu Konya'da, orta öğretimi Mersin'de tamamladı. Liseyi Mersin ve Konya Ticaret Lisesi'nde, yükseköğrenimini ise Afyon İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde yaptı. Askerlik görevini İzmir, Bornova ve Edirne, Keşan'da yerine getirdi. Sanat ve yazarlık. Yıllar boyunca yüzlerce şiir ve beste üretti, birçok konser verdi. Grup Ötüken ile birlikte 15 müzik albümü yayımladı. Gazete ve dergilerde yazılar yazdı. Çanakkale'den Çankaya'ya, Özgürlüğe Giden Yol adlı bir kitap yayımladı, 2008. Evli ve iki çocuk babasıdır. Ne mutlu Türk'üm diyene. HasKurt Ülkü Sitesi www.haskurt.com.